Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bu konuyu işleyeceğiz. Hoşunuza gidecek. Evet ben Sedat Peker. Ha. Buyur abi, ne istiyorsun? Ay şu tekel fabrikasını bir devret bakalım hadi gözüm. Abi ne diyorsun? Bak yengenin tırnaklarını çekerim buna göre ha. Abi aman tamam abi. Hemen al senin olsun abi, gözünü seveyim. He. He, alo. Oradan mafyaya ver gel bakalım. Bir hesabı tut bakalım nasıl bir şeyler olsun. He. Şeyi de çağır bakalım Doğuş Çayı bu hafta indirim yapsın, anladın mı? Abi diyor yengeye çağırayım mı, gelsin mi? Sonra alırız tamam onu, hadi işine bak hadi aslanım o kadar. Evet. Peki o şeyi de Coca-Cola fabrikasında tutuşturalım, anladın mı? Onu da bir ziyaret et. Abi vermiyor. O zaman hafiften yengenin tırnaklarını çek. Alırsın tamam mı? Hafiften de bir para ver, parayı sana geri al açıktan, anladın mı? Sedat abi tamam, emredersin abi. Sedat abi başka ne yapalım? Birazcık da şu garibana, fakire, fukaraya biraz para gönder. Hadi bakayım, hadi aslanım. Sedat abi bu hafta ne yapacağız Sedat abi? Maçlara gideceğiz, maçlara. Fenerbahçe, Galatasaray. Derbi, derbi. Sen hangisini tutuyorsun? Ben hepsini tutuyorum, anladım mı? Hadi bakayım. Başkan Biden'ı bağla bakalım bana. Buyurun, okey ben Biden. Senin yengenin tırnaklarını çekmeyeyim. Hemen oradan bir çek karalı aslanım koçum Türkiye'ye. Hadi bakayım. Sen beni tehdit edemez. Ben mahveder adamı. Ben tehdit ederim seni lan. Hadi lan artist. Tehdit edemez. Ay beni kurtar. Bu mahvetti beni. Tamam tamam, çek karalıyor sana Allah'ın belası herif. Neredeysen al, al çeki git hadi. O İngiltere başkanına bağla. Ona da bir çek karalattıralım. O Casper'ı devretmiyor ha. Ben ona gösteririm onu, Casper'ı devretmeyi. Sedat abi operasyona geliyorlarmış. Ne yapacaksın? Ben onlara gösteririm şimdi günlerini.
Ah, çok fena vuruldum. Öldüm mü ne yoksa? Yaşıyor muyum? Öteki dünyada mıyım? Abi Sedat abi öldü diyorlar ya. Çok fena vurulmuş. Olsun, onun yolundan biz devam ederiz, anladın mı? Hemen Turkcell'i çağır, şu Turkcell bir çek karalasın. Ha. Abi Mahpuş abi. Aldık o çeki, karalattırdık. Şeyde kara borsada bozdur bir zahmet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şakayla karışık, Ersin Baba Alışık. Umarım Felek'te sohbetleri ciddiye almıyorsunuz. Bunlar şakamatik yapılmış kliplerdir arkadaşlar. Onu belirteyim. Bazı videolarım şaka değildir ama Felek'te sohbetlerine işte şakamatik videolardır arkadaşlar. Onu belirteyim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim.